Müebbet hapis. Adını sık duyuyoruz ama ne anlama geldiğini tam olarak biliyor muyuz? Müebbet hapis, kişinin ömür boyu hapis kalması anlamına gelir. Yani bir yıl, beş yıl değil, hayatı boyunca cezaevinde tutulması demektir. Ancak tek bir müebbet türü yok. Normal müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet olmak üzere ikiye ayrılır. Normal müebbet cezasında mahkum, şartlı tahliye gibi koşullarla belirli bir süre sonra serbest kalabilir. Ama ağırlaştırılmış müebbet çok daha serttir. Günün yirmi üç saati hücrede geçirilir ve tahliye süresi çok daha uzundur. Çoğu zaman mümkün bile olmaz. Bu cezalar kasten adam öldürme, terör suçları veya anayasal düzeni yıkma gibi en ağır suçlar için verilir. Bir anlamda bu ceza toplumu korumanın son çizgisidir. Detaylı bilgi için web sitemizdeki makaleye göz atabilirsiniz. Bu tür içerikler için sayfamızı takip etmeyi unutmayın.